Merhaba sevgili arkadaşlar. Gelin hep birlikte aydınlanma soru çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki noktasal S ışık kaynağının P perdesi üzerindeki M noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E'dir. Buna göre E değeri niceliklerinden hangilerinin azalması ile artar demiş soruda. Peki bu ışık kaynağının M noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanmayı nasıl yazıyorduk? S noktasında şiddeti I olan bir ışık kaynağı olsun. I bölü D kare çarpı diyeceğiz. Yanına bir ifade gelecek mi? Evet. Çünkü S noktasal ışık kaynağından çıkan ışınlar M noktasına bakın dik gelmiyor. Dik gelmediği durumda ne yapacaktık? Yüzeyin normaliyle yaptığı açının bir de kosinüsü gelecekti yanına. Yani kosinüs teta. <clears throat> Bu ifadelerden hangilerini azaltırsak aydınlanmamız artar ona bakıyoruz. S ışık kaynağının şiddeti yani I'yı azaltacak olursak. I azalırsa arkadaşlar E de azalacak. Oysa ki bizden aydınlanmanın artmasını istiyor. Birinci yargımız yanlış. Peki teta açısı. Eğer siz teta açısını azaltacak olursanız açı küçülürse kosinüsü ne yapar? Büyür. Teta azalırsa kos teta artacağı için aydınlanmanız artar. Dolayısıyla da ikinci yargımız doğrudur. Peki D uzaklığı. D uzaklığı ile bakın aydınlanma nasıl orantılı? Ters. Eğer siz D uzaklığını azaltacak olursanız yine aydınlanmanız artacaktır. Üçüncü yargıda doğru. Peki P perdesinin yüzey alanı, gördüğünüz gibi ifadede P perdesinin yüzey alanı ile bir alakamız yok. Çünkü M noktası içerisinde oluşan aydınlanmayı sormuş. Bu yüzden de cevabımız 2 ve 3 yani C şıkkı olacak. İkinci soruya geçelim. S ışık kaynağının KLM noktaları çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddetleri EK, EL, EM'dir. Buna göre EK, EL ve EM arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bir ışık kaynağından çıkan ışınlar yüzeye ne kadar dik gelirse aydınlanma o kadar fazla olur demiştik. Hem yüzeye dik gelmesini isteyeceğiz, yani açı yapmadan gelmesini isteyeceğiz. Hem de ışık kaynağınız yüzeye ne kadar yakınsa aydınlanma o kadar büyük olur. Çünkü aydınlanmayı I bölü D kare diye tanımladık. D ne kadar küçükse aydınlanma o kadar büyük olacak, ters orantılı. S ışık kaynağından çıkan ışınlar K noktasına olan uzaklığına bakıyorum D kadar. M noktasına olan uzaklığına bakıyorum 2D kadar. K noktasına da M noktasına da ışınlarımız nasıl gelmiştik? Şimdi EK'yı yazacak olursak şunu yazarız o zaman arkadaşlar. EK eşittir I bölü D kare. Yanında bir cos theta ifadesi yok.
EM'yi yazacak olursak diyeceğiz ki I bölü 2D'nin karesi ne yapar arkadaşlar? 4D kare yapar. Peki L noktasına bakıyorum. S ışık kaynağından çıkan ışınlar L noktasına bakın dik gelmiş mi? Hayır. Uzaklığım ne kadar diye bakıyorum. Uzaklığım 2D kadar. Peki EL'yi yazacak olsam ne diyeceğim? I bölü 4D kare, ancak ışınlar dik gelmediği için çarpı bir de yanında ne var? Kosinüs açımız kaç derece? 45. Kosinüs 45 gelecek. Eğer sıralamaya kalkacak olursak gördüğünüz gibi en büyük ifade nerede? K'da. Peki EL mi EM mi diyecek olursak kosinüs 45 kök 2 bölü 2 gibi bir ifade olacağı için M noktasındaki aydınlanma L noktasındaki aydınlanmadan ne olacaktır? Daha büyük. O halde sıralayacak olursak en büyük aydınlanmamız K'da, sonra M noktasında, sonra da L noktasında diyeceğiz ve doğru sıralamamız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza geçiyorum. K noktasal ışık kaynağının şekildeki küre içinde X ve Y noktaları çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddetleri EX, EY, kürenin iç yüzeyindeki ışık akısı fi'dir. Kaynak O noktasına taşınırsa EX, EY ve fi büyüklüklerinden hangileri artar demiş. Şimdi EX ve EY dediği X ve Y noktalarındaki aydınlanmalar arkadaşlar. K ışık kaynağının X'e olan uzaklığına bakıyorum. Bir de K ışık kaynağının Y noktasına olan uzaklığına bakıyorum. Aydınlanmaları bir noktadaki aydınlanmayı bulurken I bölü D kare diyecektik. Eğer siz burada duran ışık kaynağınızı O noktasına getirecek olursanız X noktasına olan uzaklığı bakın arttırmış olursunuz. O halde X'te oluşan aydınlanma uzaklık artacağı için aydınlanmayı azaltmış olursunuz. Y'ye olan uzaklığınız bu kadardı. Eğer ışık kaynağını O noktasına taşırsanız ışık kaynağı Y'ye yaklaşacağı için uzaklık azalacak. Uzaklığı azaldığı için de aydınlanması ne yapacaktır? Bakın artacaktır. Peki gelelim fi'ye. Fi dediğimiz şey ışık miktarını düşünecektik. Bir ışık kaynağından her yönde ve sonsuz sayıda ışın çıkar. Ve çıkan ışık her zaman nasıl yayılırdı? Doğrusal olarak yayılırdı. Küre yüzeyine düşen toplam ışık miktarı arkadaşlar, siz bu ışık kaynağını O noktasına aldığınız zaman değişmeyecektir. Dolayısıyla da fi'nin Değişmesi durumu söz konusu değil. Fi değişmez. EX azalır, EY artar. Bizden soruda hangilerinin artacağını soruyordu. O halde cevabımız yalnız Y diye işaretleyelim. Değişmez. EX azalır, EY artar olmalı. Dördüncü sorumuzda ise şöyle bir şey sormuş. K noktasındaki ışık kaynağı şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına getiriliyor. Buna göre O noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi siz buradaki ışık kaynağınızı bizden O noktası çevresindeki aydınlanmayı istiyor. Şu anda ışık kaynağınızın O noktasına uzaklığı bakınız arkadaşlar kaç R? 2R. Eğer siz ışık kaynağınızı buraya getirecek olursanız uzaklığınız ne yaptı? Bakın R oldu. O halde aydınlanmanız uzaklıkla ters orantılı olduğuna göre, I bölü D kare olduğuna göre uzaklık azalınca aydınlanma artacak. O halde önce artar gibi bir ışık arayabiliriz. C şıkkı olabilir, D şıkkı olabilir. E'yi eliyoruz. Sürekli olmaz. Sürekli mi artar bakalım. Peki devamında O noktasından bu tarafa doğru getirdikçe artık bu ışık kaynağından çıkan ışınlar O noktasına gelirken ne yapmaya başlayacaklar? Bakın bir açı yapmaya başlayacaklar. Evet, uzaklığınız hep R kadar. Uzaklık değişmiyor. I bölü R kare. Ancak yanına bir kosinüslü bir ifade geleceği için aydınlanmanız bir süre sonra açı yaparak geldiği için ışınlar ne yapacaktır? Azalacaktır. O halde K noktasından aşağı doğru inerken aydınlanma artar. Ancak daha sonra tekrar azalmaya başlar. O halde doğru cevabımız D şıkkı olmalı. Beşinci soruda da şöyle bir şey istemiş. Şekildeki X, Y ve Z noktası ışık kaynakları perdedeki P noktası çevresinde eşit şiddette aydınlanmaları oluşturuyormuş. Buna göre kaynakların ışık şiddetleri yani IX, IY ve IZ arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi düşünelim bakalım. X noktasındaki ışık kaynağının P'ye olan uzaklığı bu kadar. Y'nin ışık kaynağına olan uzaklığı bu kadar. Ve bu ışınlar elbette ki nasıl geliyorlar? Yüzeye dik olarak geliyorlar. X'ten çıkan da Y'den çıkan da yüzeye dik olarak geliyor. Peki aydınlanmaları eşit demiş. Aydınlanma I bölü D kareydi. Y'nin uzaklığı daha fazla. O zaman Y'nin ışık Şiddetinin de daha fazla olması lazım ki X ve Y noktalarında oluşan aydınlanmalar eşit olsun. X ve Y'yi kıyaslayarak buradan IY'nin IX'ten büyük olması gerektiği sonucuna varabiliriz. Şimdi de Y ve Z'yi karşılaştıralım arkadaşlar. Y'den giden ışınlar P noktasına dik giderken Z noktasından giden ışınlar P noktasına bakınız dik gelmemektedir. Belli bir açı yapacak. Açı yapmış olmasına rağmen eğer açı yaparsa aydınlanmanın azalması gerekirdi. Eğer Y'de de I şiddetinde, Z'de de I şiddetinde bir ışık kaynağı olsaydı bu ikisinin yaptığı aydınlanmaları söyleyin deseydik Z'deki daha az derdiniz. Oysa ki soruda bize aydınlanma şiddetlerinin eşit olduğunu söylüyor. Eşit şiddette aydınlanma olacaksa demek ki Z'nin ışık şiddeti Y'den de daha büyük olmalı ki açı yaptığı halde yine aynı aydınlanmayı bize verebilsin. Dolayısıyla da cevabımız arkadaşlar B şıkkı olmalı. Geldik 6. soruya. Şekildeki 2R ve R yarıçaplı kürelerin merkezlerine I1, I2 şiddetlerinde noktasal ışık kaynakları konulmuş. Bu kürelerin iç yüzeyindeki aydınlanma şiddetleri eşit olduğuna göre iç yüzeylere çarpan ışık akıları oranı nedir demiş. Işık akılarını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şöyle buluyorduk. Işık akısını biz 4 pi I deyip buluyorduk. Fi'yi 4 pi I deyip öyle bulacağız. Ancak bizim I1 ve I2'yi öncelikle bulmamız lazım. Soruda bize bilgi olarak verilen şey nedir? Aydınlanma şiddetleri eşitmiş. Peki küredeki aydınlanma şiddetini nasıl buluyorduk? I bölü R kareden. O halde gelin eşitleyelim. Birinci küre yüzeyindeki aydınlanma I1 bölü yarıçapı 2R olduğuna göre karesi 4R kare eşitmiş. İkinci küre yüzeyindeki aydınlanmaya, yani I2 bölü R kareye. R kareler giderse buradan bulduğumuz bağıntı bize şunu verecek. I1 eşittir 4 I2. O halde burada I şiddetinde bir ışık kaynağı varsa birincinin ışık şiddetine 4I diyebilirim. O halde fi 1'i yazıyorum. 4 pi çarpı I1. I1'i ne bulduk? 4I bulduk. Şimdi ikinci yüzeydeki akıyı yazıyorum. 4 pi çarpı I2'yi de I bulduk. 4 pi'ler gidecek, i'lar gidecek. Cevabımız 4 çıkacak arkadaşlar.
Geldik 7. sorumuza. Bir kağıt düzgün ve paralel ışık demeti içinde şekildeki konumda tutuluyor. Kağıdın düzlemi ışık ışınlarının doğrultusuna diktir. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa kağıttaki ışık akısı azalır. Işık akısı dediğimiz zaman arkadaşlar, yani fi dediğimiz zaman bu yüzeyden geçen ışık miktarına, foton sayısına bakacaktık. Şimdi kağıdın bir bölümünü yırtıp atarsak ne olur? Yüzeyimiz değişecek. Yüzeyimiz küçülürse <clears throat> artık o yüzeyden geçen ışık miktarı azalacak. Yani akı azalmış olacak. Birinci yargımız doğrudur. Peki ışığın şiddetini azaltırsak ne olur? Siz eğer ışığın şiddetini azaltacak olursanız artık bu kadar değil, daha az ışın geçmeye başlayacak. Dolayısıyla da daha az ışık düşerse de ışık akınız ne yapmış olacak? Azalacak. Işığın şiddeti dediğimiz zaman bu çizgilerin sıklığını anlayacaktık. Çizgilerin sıklığı azalırsa ışık akınız azalır. Peki kağıdı bir miktar döndürme. Eğer açı yapacak şekilde durursa yüzey, bu kez demiştik ki üst taraftan gelen ışınlar artık yüzeyden geçemeyecek. Yani birim yüzeyden geçen ışık miktarı ne yapacak? Azalacak. Bundan dolayı da akımız ne yapar arkadaşlar? Akımız azalır. Bu yargımız da doğru. Kağıdı döndürmeden ışık ışınlarını ışın ışınlarından bir miktar uzaklaştırmak demiş. Şimdi kağıdı döndürmeden uzaklaştırmaya kalkacak olursak ışınlarımız yüzeye paralel geldiği için yine buradan geçen ışık miktarı aynı olacaktı. Dolayısıyla da bunu konu anlatımımızda da söylemiştik. Aynı miktarda ışık geçerse eğer ışık akısı ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Dolayısıyla da cevabımız 1, 2 ve 3. yargılar doğru. O yüzden cevap Denizli olacak. <clears throat> 8. sorumuzda karanlık bir ortamda ortası delik bir engel, noktasal ışık kaynağı ve perde şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor. Perde üzerinde düşen ışık akısı fi, O noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti ise E'dir. Engel ışık kaynağına doğru bir miktar yaklaştırılırsa fi ve E, yani ışık akısı ve E aydınlanma şiddeti değerleri için ne söylenebilir demiş. Şimdi siz arkadaşlar engeli ışık kaynağına doğru bir miktar yaklaştıracak olursanız bu engel, yani bu delik artık burada olacak. Dolayısıyla da Artık <clears throat> perde üzerine daha fazla ışık, yani daha fazla foton düşecek. Daha fazla ışık demek, daha fazla foton demek, buradaki ışık miktarı demek, ışık akısı demekti. Daha fazla düşerse eğer fi'yi ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Arttırmış olursunuz. Peki E'yi nasıl buluyorduk? E'yi I bölü D kareden buluyorduk. Siz ışık kaynağınızın şiddetiyle oynamadınız ve ışık kaynağınızın yeriyle de oynamadınız. Sadece engeli ışık kaynağına yaklaştırdınız. Yani ışık kaynağı ile engel arasındaki bu D uzaklığıyla da bir değişiklik yapmadık. Dolayısıyla da I değişmedi, D değişmedi. O halde E ne yapmaz? Aydınlanma değişmez arkadaşlar. Fi artar. Aydınlanma E değişmez. Cevabımız E şıkkı olacak. Geldik 9. sorumuza. Noktasal K ışık kaynağının şekildeki D1, D2, D3 düzlemleri üzerindeki X, Y, Z noktaları çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddetleri sırasıyla EX, EY, EZ'dir. EZ, E olduğuna göre EX ve Y değerleri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi soruda bir şey ile alakalı bir bilgi vermiş. Demiş ki Z noktasında çevresindeki oluşan aydınlanma E'dir. K noktasında şiddeti olan bir ışık kaynağı olduğunu düşünelim. Bu ışık kaynağından çıkan ışınlar Z noktasına bakınız dik geliyor. Uzaklığınız ne kadar arkadaşlar? 2'de. O halde EZ'yi yazarken şöyle yazmalıyız. Diyeceğiz ki I bölü 2D'nin karesi ne yapar? 4D kare yapar. O halde I bölü 4D kareye şu anda sorumuz E demiş durumda. Peki Y noktası çevresindeki aydınlanma için ne diyeceğiz? Işık kaynağından çıkan ışınlar Y'ye geliyor, dik olarak geliyorlar ve uzaklığınız D kadar. O halde I bölü D karedir dememiz gerekir. I bölü 4D kareye E dediğimiz için I bölü D kare ifadesine ne demiş olacağız arkadaşlar? 4E diyeceğiz. Bunun 4 katı kadar. Peki gelelim X noktası çevresinde oluşan aydınlanmaya. Işık kaynağından çıkan ışınlar X noktasına da bakınız dik geliyor. Ancak uzaklığınız kaç birim? 1, 1, D, kök 2, D kadar. O halde aydınlanmayı yazıyorum. I bölü kök 2D'nin karesini alacak olursam I bölü 2 de kare yapar. Siz I bölü 4 de kareye E derseniz I bölü 2 de kareye ne demiş olursunuz arkadaşlar? 2E demiş olursunuz. EX'i 2E bulduk. EY'yi de 4E bulduk. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olacak. Ve geldik 10. sorumuza. Paralel ışık yayan bir el feneri ile bir perde şekildeki gibi aydınlatılıyor. Perde üzerindeki O noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti niceliklerinden hangilerine bağlıdır demiş. O noktası çevresindeki aydınlanma şiddetini istemiş. Şimdi aydınlanma ile ilgili şöyle bir tanımımız vardı. Demiştik ki aydınlanma birim yüzeye düşen ışık akısıdır. <coughs> Niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Bir de aydınlanma için demiştik ki I bölü D kare. Kaynağın ışık şiddetine bağlı mı? Evet, elbette ki bağlı. Kaynağın ışık şiddeti yani I ne kadar büyük olursa zaten fi de o kadar büyük olur ve aydınlanmamız da o kadar büyük olur. Şimdi gelen ışık demetimiz paralel ışık demeti olduğu için ışınlar paralel geldiği zaman kaynak ile perde arasındaki uzaklığı istediğiniz kadar arttırın, azaltın, engeli buraya getirin, buraya getirin. Birim yüzeye düşen neyi değiştiremiyorduk bakın? Akıyı değiştiremiyorduk. Birim yüzeye düşen akı yani fi'niz aynı olduğu sürece aydınlanmalarda ne olacaktır? Eşit olacaktır. O yüzden kaynakla perde arasındaki uzaklık aydınlanmayı ne yapmaz arkadaşlar? Etkilemez, değiştirmez. Paralel ışık demeti olduğu için. Peki perdenin yüzey alanı. Perdenin yüzey alanıyla zaten konumuzun hiçbir alakası yok. Bize çünkü soruda O noktası çevresindeki aydınlanma şiddetini soruyordu. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Aydınlanma soru çözümü videomuz bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.